Günaydın. Bugün 3 Nisan. Bahçemizdeki karlar erimiş. Sadece şu görünen kalmış. Ama tabii ki daha yukarılarda vardı. Artık bahçemizde iş yapabileceğiz. Yapmamız gereken birçok iş var aslında bu görünenler. Ama bugün patates ekeceğiz arkadaşlar. Hazırda toprak ısınmaya başlamışken bir takım patateslerimiz vardı. Onları göstereyim size. Bakın böyle oldular. Tabii bir kısmını buraya aldık çünkü biten yerleri kopmasın, kırılmasın diye çok narin davranacağız. Şimdi bunları dikeceğimiz yere doğru götürüyorum. Evet, kalanlar da burada. İşte bunu bu şekilde taşımak yerine tek tek alıp teneke yardımıyla taşıyıp toprağa bu şekilde dikeceğiz. Çünkü böyle olursa kırılır. Yalnız çok güzel bitmişler bunlar. Şimdi toprağa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerimizi bu alana, bu bayır alana dikeceğiz. Çünkü düz alanı biliyorsunuz ki Mayıs'ta falan şey dikiyoruz, fasulye falan dikiyoruz. O yüzden bu alanı değerlendirmek adına buraya patatesleri dikeceğiz. Annem geliyor, ben de patates kovasını alıp yukarı çıkıyorum. Evet, şimdi alana geldik. Annem bu şekilde, şöyle göstereyim, kuyu açtı ve buraya patatesleri koyacağız. Anne kaç tane? Bir tane mi?
Yok yok, 4 tane koyuyorum karşıda.
Tamam, ben sana vereyim.
Bismillah.
Bu şekilde yukarıya gelecek şekilde 4 tane karşılıklı koyacağız. Kuş sesleri eşliğinde patates dikiyoruz bu hafta. Evet, birinci kuyu örttük. Devam ediyoruz biz.
Kalkmadım.
Bu biraz gitmiş gibi ama.
Fatma'nın bize Allah nasip etsin yemeği de.
Amin. Bol dualarla umarım bol bol bereketli bereketli yemek nasip olur diyorum. Ve biz devam ediyoruz şimdi. Bu bitince ben yeniden almaya gideceğim. Evet, şimdi o ayarladığımız tenekedekileri bitirdik. Ben sizler için tekrar video çekmek istedim patateslerimizi. Şöyle çok güzel görüntüsü var gerçekten. Yani gerçekten çok güzel bitmiş aslında, onu demek istedim sizlere. Şimdi bunlar bunun içinde bittikleri için alırken dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bunların kırılmaması gerekiyor. Ve birbirlerinin içine doğru bittikleri için dikkatli bir şekilde uçlarını kırmadan, zedelemeden. Bakın yine tam doldurmadım kovayı çünkü taşırken kırılmasın diye. Bir bu kadar daha var. Şimdi yeni patateslerimizi dikmek için yukarıya çıkıyorum annemin yanına.
Hafiften örteyim mi?
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi bu alana patateslerimizi diktik. Zaten bu alanda sarımsak ve kök soğan vardı. Şimdi patateslerimizi bu hafta için bitirdik. Son kalanlar bunlar.
Son kalanlar bunlar.
Son iki gölü yapıyoruz. Şöyle. Patateslerimiz çıkmaya başladıktan sonra sizlere yani yeşillenmeye başladıktan sonra çiçeklendiğinde falan sizlere yine video çekmek isterim. Bugünkü patates dikim videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.